Arkadaşlar hızlı bir şeyle araba sürücülerine devam ediyoruz. 14'ü 16 geçiyor. Başlıyoruz. Ya da bu yol olmaz arkadaşlar. Bu yol olmaz. Bu yol bir şey. Şu yol olmaz da şu yolu deneyeceğim. Bakalım başlıyoruz. Evet. Şöyle bir daha şey arkadaşlar gözüküyor pek fark yok. Dur. Ama şu anda ekran size biraz daha parlak gözüküyor. Dur bir dakika. Ha, böyle daha parlak gözüküyor değil mi? Şimdi daha iyi gözüküyor galiba. Ekrana bir dakika bakmam gerek. Yok, bu ekranda daha kötü gözüküyor değil mi? Neyse. Siz onları biraz daha beyaz ve gerçekçi hale düşünün. Şuraya birinciyiz. 232 yaşındayız. Birinci oluyoruz hemen umarım. Allah kahretsin. Bu sefer bu adamı yenmek yok arkadaşlar. VIP'si var ama bu sefer yenmek yok. VIP motoru var. Ama bu sefer buna yetinmek yok. VIP olmayan bu motorla onu yeneceğim. Arkadaşlar bayağı önüme gitti. İlk başta yavaştı ama şimdi çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Nasıl oluyor bilmiyorum ama gerçekten çok hızlı. Sanki 600'le gidiyor. Sonra neredeyse 300'le gidiyorum arkadaşlar. 1000'le gidiyor sanki. Gerçekten çok hızlı. VIP bakayım, oyunda VIP varsa alacağım. VIP benim düşündüğüm şey olabilir ama yaktan bakayım. Teyzem oraya gidince ben de bir video çekerim. 8 oyunda çıkabilsem. Çekmeye çalışırım. VIP alırım. O da internet olduğu için. Bir tane VIP alırım. VIP'ye deniz adam yendi, ben başka şey yapacağım ya. Her türlü bizi yendi. Şuraya bakın. Her türlü bizi yendi ya. Ama umarım bir şansımız vardır. Belki bir şansımız vardır ya. Hadi bakalım. Şöyle tutayım bunu vardı. Kusura bakmayın, bu sabah 5'te falan çekemedim. Babam geldi akşam. Birkaç saatte geldi. Geleceğini demiştim. Geldi o da. Oo, bu yol gerçekten çok güzel lan. Bu yolun bu tarafı. O bambaşka bir yer resmen.
Hadi ve hadi bu işi böyle bitirelim. Çekimlere bak, çekimlere şu an. Şuraya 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 bak. Bak şuraya bak, şuraya bak. Yan yan sokaklar, virajlı yollar, koptu kayışlar. Virajlı yollar, koptu kayışlar. Koptu kayışlar, virajlı yollar, yan yan sokaklar, virajlı yollar.